Beşinci büyük halifemiz kimdir?
Fatih Sultan Mehmet mi?
Fatih Sultan Mehmet Han Osmanlı padişahları arasında.
Evet doğru, bilmiyorum o zaman.
Kaç sene sonra Fatih Sultan Mehmet Han?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Beşinci büyük halifemiz Abdülhamit Han değil miydi?
Değil reis, ne yaptın mübarek ya?
Değil miydi? Halifemiz. Hocam söylesene.
Beşinci büyük.
Beşinci.
Sayalım şimdi Ebu Bekir Sıddık'tan sayalım.
Ha Ebu onlardan kafam karıştı.
Sayalım ondan baştan.
Tamam. Evet hocam gel sen ya.
Mübarek sayalım işte. Ebu Bekir Sıddık.
Ya ben Sıddık tamam.
Ondan sonra kim geliyor?
Hazreti Ömer.
Ondan sonra? Hazreti.
Hazreti Ali.
Yok, ondan önce?
Kim? Hazreti Osman ha.
Ondan sonra bir kişi daha var.
Kim vardı?
Allah Resulü'nün en yakını.
Amcası?
Yok.
Hazreti Ali dedik ya.
Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğullarından birisinin ismini say.
Neydi ki la adını unuttum vallahi. Kafa heyecanlandı.
Hasan.
Hüseyin.
Hangisi sence?
Hasan.
Evet, bildin reis.
<laughs> Allah razı olsun.
100 puanla uğurluyorum seni.
Allah'a emanet olun.
Hadi kolay gelsin. Beşinci büyük halifemiz kim?
Beşinci. Çok zor bir soru bu dayı.
Harbi mi?
Harbi.
Neden zor kanka?
Beşinci büyük halifemiz yok bizim baba. Hazreti Resulullah'tan sonra dört tane bir halife geldi. Yok başka yok.
Tamam, ondan sonra bir tane daha geldi reis, büyük.
Ben bilmiyorum abi o zaman.
Hem de Allah Resulü'nün çok yakını.
Kim? Sen söyle, ben bilmiyorum o zaman.
Hazreti Hasan radıyallahu anh.
O halife Hazreti Hasan halife miydi?
Tabii halifelik yaptı. 6 ay.
Allah bilmiyordum abi. Senden duyuyorum.
Beşinci büyük halifemiz Hazreti Ömer.
Ömer radıyallahu anh ikinci.
İkinci Bekir miydi?
Ebu Bekir Sıddık birinci.
O zaman Ali yok.
Hazreti Ali radıyallahu anh dördüncü.
Dördüncü. Osman, Ömer, Ömer.
Osman radıyallahu anh üçüncü. Ömer ikinci radıyallahu anh.
Ne oldu şimdi, kim kaldı? Hangisi?
Bir tane kaldı. Beşinci var. Allah Resulü'nün en yakını.
Bekir.
Yok reis. Torunundan birisi.
Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin.
Hüseyin radıyallahu anh torunu, Hazreti Ali radıyallahu anh damadı.
Toru damadı.
Bir tane daha torunu var.
Zeyd
Yok reis. Zeyd üvey oğlu.
Veyoğlu, Kasım mıydı yoksa vardı bir oğlu daha Kasım.
Kasım o vefat etti. Bu torunu ama.
Torunu işte Hazreti Hüseyin, Hüseyin, Ömer, Hasan.
Hazreti Hasan.
Ha, Hasan Şah, evet.
Hasan radıyallahu anh.
Ömer bin Abdülaziz diye biliyorum ama
Yok reis. Ondan önce.
onu bilmiyorum abi. Ben Ömer bin Abdülaziz'i biliyorum beşi.
Hazreti Ali radıyallahu anh'dan sonra geliyor.
Onu bilmiyorum.
Beşinci büyük halifemiz.
4 milyon değil mi reis?
Evet.
Beşinci de var.
Beşinci
Allah Resulü'nün en yakınlarından birisi.
en yakınlarından Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Osman, Ali radıyallahu anh, Cafer-i Sadık, Hazreti Hasan Efendimiz.
Ali radıyallahu anh'dan sonra birisi geliyor. Yok reis. Aynen. Kaç ay yaptı?
Kaç ay yapmıştı hocam?
6 ay.
6 ay yaptı. Ha, Allah razı olsun.
Neden 6 ay yaptı?
Efendimiz Aleyhisselatü hadis-i şerifi var. Hilafet süresini söylüyor. O 6 ayda o tamamlıyor. Ümmet birbirine girmesin diye.
Kan dökülmesin.
Kan dökülmesin diye, evet.
Kime teslim etti?
Hazreti Muaviye Efendimiz radıyallahu anh.
Hazreti Ömer'in torunu.
Değil reis. 5 büyük.
Sallamayayım bir şey. Söyle.
Efendim bizi imtihan etme. Bu Ben bilemiyorum.
Yok, imtihan değil.
En güzel cevap bilmiyorumdur.
Hazreti Hüseyin radıyallahu anh.
Yok reis.
Hazreti Hasan radıyallahu anh.
Aynen.
Tabii.
Ne kadar sürdü reis?
6 ay. Efendimizin hadis-i şerifi hasıl oldu.
30 sene.
30 sene.
Fitne çıkmasın diye.
Tabii.
Evet. Müslümanların kanı
akmasın diye.
Anacığım da bana Hasan taktı has olasın diye.
4 tane halifemiz var, 5. yok.
5. var reis. Allah Resulü'nün çok yakını. En yakınlarından birisi.
Halife.
Evet.
Muaviye olarak mı?
Hayır. Muaviye'den önce geliyor.
Dört büyük Dört büyük olanı var. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer.
Evet.
Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh.
Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu var.
Evet.
İkisinden birisi.
Biz o şekilde bilmiyoruz. Ben 4 tane biliyorum büyük halife.
Bir araştır reis. 6 ay yaptı.
Ya o bunu bilemem ben.
Cafer-i Sıddık mı?
Yok reis.
Kim?
Allah Resulü'nün en yakınlarından.
Halid bin Velid.
Yok reis.
Kim?
Cafer-i Sadık.
Yok reis. Aynen.
Kim?
Hele Hasan Hüseyin radıyallahu anh.
Hasan.
Hazreti Hasan radıyallahu anh. Torunu.
Ama Hazreti Hasan radıyallahu anh halifeliği fazla devam etmedi ya.
Ne kadar devam etti?
Çok az.
Ne kadar?
Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ondan sonra müdahale oldu. Hazreti Hasan halifeliği bıraktı.
Bıraktı diye kızdı ona.
Tabii.
Niye bıraktı?
Mübarek fitneye maruz vermemek için halifeliği terk etti yani. Külli irade tecelli etti. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın da kanı döküldü.
Hasan radıyallahu anh'ın da.
Hasan radıyallahu anh şehit oldu, zehirlendi.
Hanımı tarafından.
Kim zehirledi?
Hanımı zehirledi. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'da şehit oldu. Ya biz onların hepsini seviyoruz. Yani bizde ayrım gayrım haşa ve kella İsmail Ağa'dır, Adıyaman Menzil'dir, Konyevi Hazretleri'dir. Bizde böyle bir ayrım yok. Allah hepsinin makamlarını âli eylesin. Allah bizi onlardan ayırmasın.
Dört büyük halife yok mu var ya?
Var reis, bir tane daha var.
Beşinciyi bilmiyorum. <laughs>
Beşinci büyük halifemiz şu an şey yapamadım.
Çözemedim mi?
Çözemedim mi?
Neden babacığım?
Şey oldum senin yanında, kilitlendim yani.
Kilitlendim mi?
Kilitlendim ben.
Açalım reis.
Açalım yani de. Heyecandan şey yapamadım yani.
Tamam kanka.
5 yok, halife yok.
5 var reis. Allah Resulü diyor ki hilafet diyor 30 sene sürecek. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu.
Çıkaramadım ya.
Oğlu.
Oğlu mu? Ha, Hazreti Ali'nin oğlu. Ha, evet.
Kim? İkisinden birisi.
Neydi ya? Vallahi öyle bir köşeye sıkıştırdın ki sen.
Bugün cenazedeki mübareğin ismi ne?
Hasan Kılıç. Hasan.
Hasan.
Şimdi bazı anlarda insan bildiğini de unutuyor.
Hazreti Hasan radıyallahu anh.
Evet. Ne kadar süre halifelik yaptı?
6 ay gibi yaptı diye biliyorum.
Neden?
Hariciler istemediler. Zaten biliyorsunuz hanımı zehirledi, suyuna zehir kattı, şehit ettiler.
5 büyük halife yok hocam ya.
Var reis.
4 değil mi?
4'ten sonra bir kişi daha var.
Yok vallahi bilmiyorum. Sen Sen söyle.
bilmiyor musun? Allah Resulü'nün en yakını.
Ha, o zaman herkes. Allah Resulü'nün en yakını.
Evet.
Vallahi bilmiyorum. Sen öğrenelim abi.
Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu.
Hazreti Hüseyin mi?
Yok.
Hasan. Hazreti Hasan.
Bilmiyorum.
Neden reis?
Beklemediğim bir soru.
Beşinci büyük halifemiz Sayın Hakim Hazreti Ebu Bekir değil,
Değil.
Evet, Osman, Hazreti Hamza, Hazreti Ali. Hazreti Ali olması lazım beşinci.
Değil.
Değil mi? Allah.
Peki bugün kim vefat etmişti?
Bugün Hasan Efendi.
İsmi?
Hasan Efendimiz.
Evet.
Dört büyük halife yok muydu?
Beşincisi de aslında önemli birisi.
Bilmiyorum onu.
Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir olması lazım ama.
Yok.
Hazreti Ömer mi? Ali?
İlk dörtte saydıklarınız. Dört büyük halifeyi saydınız az önce.
Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir.
Aslında isim Bugünle alakalı birisi.
Bilal Habeşi mi?
Hasan radıyallahu anh. Beşinci büyük halifemiz.
Dördünü biliyorum da beşinciyi bilmiyorum.
Beşinci büyük halife. <laughs> Şu an hatırlayamıyorum. 4 büyük halife zaten var. 5 yok benim bildiğim.
Peki ipucu verelim. Bugün vefat eden Hasan Efendi. İsmi aslında?
Hasan, tamam.
Evet. Beşinci büyük halifemizin ismi Hasan. Hasan radıyallahu anh.
Bilmiyorum onu.
Hepsi halife ama hangisi beşinci oldu bilemiyorum yani. Peygamberimizden sonra Ebu Bekir, Ali, Osman, kimdi o bir halifemiz daha vardı. Dört halife vardı. Beş halife değil. Beş halife, dört halife.
Beşinci de var aslında.
Ebu Bekir. Onu da işte...
Peygamber Efendimiz'den sonra gelen dört büyük halifemiz var. Beşincisi de büyük bir halife. Kısa süreli halifelik yaptı kendisi.
Osman. Allah Allah. Neydi ya şey Allah. Kısa soru. Hatırlayamayacağım be kızım ya.
Beşinci büyük halifemiz kimdir?
Bir şey diyemeyeceğim.
İpucu verelim.
Diyemeyeceğim.
Beşinci büyük halife yok.
Var aslında.
Dördüncü büyük halife Hazreti Efendimiz, onun oğlu Hasan Efendimiz ama o kısa bir süre yaptı yani. Hasan Efendi oğlu.
Ne kadar bir süre yaptı?
6 ay bir süre yani, öyle bir kısa bir süre yaptı yani.
Beşinci büyük halifemiz bilmiyorum.
Hazreti Hasan Ali'nin oğlu kan dokunmasın diye Hazreti Muaviye'ye verdi.